Yakaladım.
<laughs> Yine mi?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bakıyoruz. Hizalı mı her şeyimiz? Evet, hazırız Tuğçe.
Hocam bugünkü hastamız bize nereden gelmiş?
Bugünkü hastamız bize Zonguldak'tan geldi.
Kaç saatlik yoldan?
Evet.
Sizin için.
Ee, <laughs> sağ olsun. Şimdi bugünkü hastamızın hem bel ağrısı hem kalça, kalça ve kasığa vuran ağrısı var. Ama bacağına dizden aşağı inen bir ağrısı yok. Ee, çok yer gezmiş, çok doktora gitmiş, çok başka tedaviler de görmüş. Hatta bu ağrı yüzünden e, hem rahim ameliyatı olmuş, hem böbrek ameliyatı olmuş, hem kolonoskopiler yaptırmış ama ağrı hiçbir şekilde geçmemiş. Ee, biz de M R'ında L birde yani L bir kökünde e, ağrısı olan tarafta bir far lateral dediğimiz bir baskı gördük ve bu baskı üzerine de, e, ona şu an girişimsel ağrı tedavisinin, e, ağrı tedavisinde uygulanacak yöntemleri uygulayacağız. Şifa olacağını düşünüyoruz. Geçmiş olsun.